Ve sevgili ikizler burcu, yükselen ikizler ve Ay burcu ikizler olanlar, aa bak bak ne heyecanlısın ikizler. Ne kadar heyecanlısın. Gelmişsin buraya video izlemeye. Heyecanın dolmuş taşıyor. Bak kısmetin taştı, gördün mü? Kart zıpladı. Sen tabii orayı göremedin. Niye? Aceleden sona sarmakla meşguldün ikizler burcu ya. Diyordun şu başını bir geçeyim de bir sona sarayım bakalım sonuç ne olmuş. Hep bu yüzden zaten. Hep bu yüzden hayatında her şeyi sona sara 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 en sonuna ulaştın. Az kaldı. Biraz daha gayret et, ulaşacaksın ikizler burcu. Bak bunu göremedin. Şimdilerde sen açtın, bu nereden çıktı bilmiyorsun mesela. Bazı arkadaşlarım bilmiyor. Neyse, şimdi biz konumuza geri dönelim. Bakalım seni bu hafta neler bekliyor veya beklemiyor ikizler burcu. Kılıç ası, değnek ası, çok güzel iki tane teklifim var. İki ayrı yerden. Peki bunlar neyle alakalı acaba? Hmm, bunlar işle alakalı, bunlar parayla alakalı ikizler burcu. Para konusunda çok şanslısın bu hafta. Bak bunu iyi değerlendir. Teklifler de geliyor sana ama bu teklifler sen gitmişsin, görüşmüşsün, kendinden bahsetmişsin, kendini tanıtmışsın bir şekilde. Oradan sana teklif gelmiş. Ee, ama geldikten sonra sanki sen hani pek beklemiyormuşsun gibi. Şöyle bir moddasın, geldi şimdi ne yapacağım? Hani gelmese daha mı iyiydi acaba moduna girmişsin. Böyle bir şey görünüyor bak, güzel bir şey bu. Bunu iyi değerlendir İkizler Burcu. Her zaman eline geçmeyecek bir şey bu. Güzel de bir şey bu. Parayla ilgili ya. Sen bunu kullanırsın bence. Sen bunu değerlendirirsin gibi. Burada bir konuşma var. Gecikmiş bir konuşma. Daha önce olmalıymış ama şimdi oluyor. Neden gecikmiş biliyor musun? Çünkü karşındaki insan o kadar çok böyle kendini, eee, saklayan, o kadar çok her şeyi içine atan bir insan ki, eee, sen onunla konuşmak istediğin zamanlarda bile hep böyle, eee, içine kaçmış. Kaçmış yani, konuşmamış. Ama şimdi konuşmak üzere geliyor, şimdi de sen içine kaçmışsın. <chuckles> Yani konuşmak istemiyorsun, anladın mı? Böyle bir zamansızlık durumu var. Denk gelememe durumu var. Sen böyle adım atıyorsun, o gidiyor. O geliyor, sen gidiyorsun. Hani böyle bir denk gelemiyorsunuz. Olmuyor yani. Bu ilişki olmuyor İkizler Burcu. Bu kişi de e, yengeç, akrep ya da balık olabilir. Böyle bir burçta. E, dengesiz yani. Uymamışsınız birbirinize. Görünmüyor. Devam edelim. Burası çok güzel ama. Ama burası çok güzel. Ama burası nasıl güzel. Bak bu insan çok iyi. Bu kişi iyi.
Ee, şöyle söyleyeyim sana, işinde gücünde ne yaptığı belli, ne istediği belli. Yani eee, bunu da artık bulmuşsun, tamam mı? Hani buna da kapris yapmazsın diye düşünüyorum İkizler Burcu. Çünkü bu insan çok net. Eee, sana da net geliyor. Diğeri gibi değil. Eee, hayatı belli. Bir de şu kartı şunu açmak istiyorum ben. Bak mahkeme kartı gördün mü? Açık net birisi geliyor senin hayatına. Galiba senin bıktığın şey bu ne olduğu belirsiz insanlar aşk hayatınla ilgili. O yüzden e, tam sıkıldığın bir anda böyle birisi de denk gelince diyeceksin ki tamam buldum. Bununla e, olmak istiyorum ya da bununla hani e, ben bir şeyler yaşayabilirim diyeceğini söylüyor. Bir de buradan bir buna şey çekelim. E, mesaj kartı çekmek istiyorum. Ne söyleyecek acaba? Bunun adı aşk diyor. Vallahi İkizler Burcu aşkı buluyorsun bu hafta. E, bu insanla görüşüyorsun. Bence görüşüyorsun. Bunu kaçırmazsın diye düşünüyorum. Peki bu kişi hakkında biraz bize bilgi ver bakalım. Nasıl bir insan acaba? Yıldız kartı, değnek dokuzlusu, ölüm kartı. Vay, yalnız bu, bu insan var ya e, bir anda seviyor bir anda bırakıyor öyle bir tip. Yani sevdiği zaman böyle gerçekten e, senden daha iyisi olamaz. Sevdiği zaman e, seni göklere çıkartıyor ama böyle en ufak bir yanlışında da silecek gibi bir duruyor. E, o yüzden de dikkatli olmak lazım. Böyle seviyorsam tam seviyorum modunda. Bir insan birazcık da kıskanç olabilir diyor kartların mesajı. Dikkatli olmakta fayda var. Peki devam edelim bakalım. Güç kartı, değnek onlusu. Burada bazı sorumluluklar üstüne gelmiş senin e, hayata dair. Onu yap, bunu yap, hangi birini yapacağım diyorsun. Ama hepsinin üstesinden de geliyorsun İkizler Burcu. Yani tamam sorumluluklar üstüne üstüne geliyor olabilir ama senin yapamayacağın hiçbir şey yok bunların arasında. Veya senin e, hani seni aşacak olan hiçbir şey yok. Ve bunları başardığın zaman da hani böyle istediğim şey de olacak biliyorsun. Bir yol açılmış önünde, hedefin bu. Bunu başarmak istiyorum ve e, burada sorumluluklar var. Tek tek bunları yapa yapa belli bir noktaya geleceğini de biliyorsun. Kendinden de çok eminsin. Öyle de olacak diyor kartın mesajı. Hani çalışmaksa sen zaten bundan kaçmıyorsun. Kupa dörtlüsü, kupa kralı. Yalnız şu ezik insanla hala ne uğraşıyorsun İkizler Burcu? Yani bak, bak nereden belli biliyor musun? Seni sürekli ikilemde bırakıyor. Sen bu insanla ilgili ne düşünüyorsun? Sürekli diyorsun ki benim hayatıma geliyor mu gidiyor mu? Beni seviyor mu sevmiyor mu? Anlayamıyorum diyorsun. Anlayamazsın çünkü o kadar ezik ki sana duygularını gösteremiyor İkizler Burcu.
Gösteremiyor ki duygularını. Hani sen duygularını hissedemediğin bir insanla ne yaşamayı bekliyorsun ki, değil mi? Dolayısıyla hani bu insan tekrar bu hafta yine hayatına gelecek ama diyeceksin ki acaba ne hissediyor? Ve artık bu, bu soruyu kendine son kez sorman olacak bu insanla ilgili. Çünkü ona açık açık diyeceksin ki ne hissediyorsan bana hani ya söyle ya göster ama böyle olmayacak bu. Ben de yoluma bakmak istiyorum deyip oradan bir kendi yoluna bakacağını söylüyor ee, İkizler Burcu. Yani bence sen bu, bu insanla yolları ayırıyorsun. Ne istediğini bilmeyen o insan. Ama bak demin gördüğüm çok iyiydi. O deminki o gelsin. Bu, bu gelmesin. Diğeri iyiydi. Bakalım buna. Bak burada buluşmam var. O, de, o değil. Asla o değil. Bu başka birisi. Ee, iki önce gördüğüm olabilir. Bak aklında tut. Kısmetin artmış. Ne yapayım İkizler Burcu? Bir sürü insan gördük. Aklında tut. Şimdi bak bu iyi. Demin değil ondan önce gördüğüm bence bu. Bununla yüz yüze görüşüyorsun. Her şey olması gerektiği gibi aşk hayatınla ilgili direkt aradığını bulduğunu söylüyor. Ben aşk olayıyla ilgili İkizler Burcu'na on üzerinden on veriyorum. Bir sürü gereksiz var. Bir sürü gereksiz var. Yok diyemem. Ama onların arasından gerçekten istediğin gibi birisi de var İkizler Burcu. Peki aşk on üzerinden on, bana iş parayla ilgili bir de söyle bakalım. Gerçi ilk başta ilk iş parayla ilgili açtı biraz ama ben yine de hani o konuları da bir sormak istiyorum. Bak para şövalyesi bak. Bak. Ee, bir değişiklik var. Para, iş, para akışınla ilgili bir değişiklik var. Bir şeyleri yeniden yapman gerekecek. Bir fırsat var ama onu değerlendir diyor. E, iki hafta önceki bir konuşma sanki tekrar gündeme gelecek gibi para konusuyla ilgili. E, para konusu iyi, aşk konusu ondan da iyi. Güzel gördüm İkizler Burcu. Şimdi bir de mesaj kartı çekmek istiyorum. Bu arada diyor sanki Melis'i senle canlı görüşelim. Şöyle karşılıklı, sesli, canlı görüşelim. Mümkün arkadaşlar. Konuşuyoruz, görüşüyoruz canlı birebir. E, yorumluyorum yaşadığınız olayları. Nereden? Aşağıda web sitemiz var. Oradan üye oluyorsunuz sitemize, soruyorsunuz. Direkt geçidi. Dünyanın en tehlikeli sularında yüzmeye hazırlanıyorsun. İkizler Burcu çok korkusuzsun bu ara. Artık biliyorsun, bazı şeyleri biliyorsun. Tehlikeyi ve zorluğu göze alıyorsun. Ve e, yardım geliyor. Ne olursa olsun bir şekilde düze, düzlüğe çıkacaksın. Ne olursa olsun bir şekilde ayaklarını yere sağlam basacaksın. Öyle ya da böyle e, işin içinden çıkacaksın diyor. Böyle gördüm. İnşallah güzel olan şeyler çıksın diyorum. Abone olmayana hiçbir şey çıkmasın ama şu saate kadar. Hala daha şuradan basmayana. Şuradan abone ola basalım, kocaman kalp. Şuradan kalp ve abone ol arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.